Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balkabaklı magnolia yapacağız. Sizleri sıkmamak için videomu kısa tuttum. Açıklama kısmından tarife ulaşabilirsiniz. Önce kabağımı doğrayıp temizliyorum. Tencereye aldığım kabakların üzerine şeker serpiştiriyorum. Bu tatlıya önceden karar verdiyseniz kabağınızın üzerine şekeri üç saat önceden döküp suyunu salmasını bekleyebilirsiniz. Ben o şekilde yapmadığım için yarım su bardağı su koyup önce yüksek sonra kısık ateşte kabağımı pişiriyorum. Kabağımız pişerken magnolia veya muhallebimize devam edelim. iki su bardağı süt, un ve şeker aynı ölçülerde. Ölçüleri tarif kısmına yazacağım. bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı salep. Tarifte salep kullanmak zorunda değilsiniz. Ben kullandım, çok güzel bir aroma verdi. Magnolia'yı sürekli karıştırıyoruz. Biraz pekmez ekledim. iki yemek kaşığı kadar da krema. Kısık ateşte magnolia'yı biraz daha karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatabilirsiniz. Az daha yakacak olduğum kabakları ocaktan kurtarıyorum. Biraz süt ekleyip blenderdan geçiriyorum. Kabağımın bir kısmını ayırdım. Standart kabak tatlısı olarak kaymakla veya dondurmayla servis edeceğim. Kabağımız püre haline gelince diğer işlemlere başlıyoruz. Evet, bu şekilde kuplarımız var. Yaptığım tarif dört kişilik kup bardağını doldurdu. Robottan geçirdiğim bisküvi kırıntısı, kabak püresi ve magnolia'mız var. Şimdi kuplara doldurmaya geçelim. Dilerseniz magnolia'nın içerisine ceviz kırıntıları ekleyebilirsiniz. Biraz kıtırlık vermesi daha güzel olur. Elimde nane olmadığı için maydanoz kullandım. Siz nane koyabilirsiniz. Videolarımın devamı için bildirimlerinizi açmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.